Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk videosunu çekiyorum. Minecraft Survival'a başladım. Başka bir oyun istiyorsanız e, yorumlarda yazmayı unutmayın. Arkadaşlar önce bu ağacı kırıp e, klasik crafting table ve e, balta kazma falan yapacağım. Evet arkadaşlar, balta kazmamı yaptım. E, şimdi biraz daha ağaç toplayıp madene ineceğim. Sonra madenden çıktıktan sonra da ev yapacağım. Bu kadar odun şimdilik yeter arkadaşlar. Şimdi madene gireceğim. Ee, ama önce bir adet kürek yapmam lazım. Tamam. Şimdi önce maden girişi arayacağım arkadaşlar. Bir de şu inekleri keseceğim. Çünkü madende e, yemek ihtiyacı olacak. Bu arada arkadaşlar hayvanlara ve diğer moblara zıplayıp vurursanız daha e, iki kat daha sert vuruyorsunuz.
Öyle normalde e, arkadaşlar iki üç vuruşa öl ölürken e, zıplayarak vurunca tek vuruşta ölüyor. Şuradan biraz e, taş toplayacağım arkadaşlar. Hem taş ekipmanlar yapacağım hem de fırın yapacağım. Açlık başladı çünkü. Şöyle tamam. Tamam. Şimdi kömür bulacağım arkadaşlar. Evet, kömürümüzü bulduk. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar yeter. Zaten buradan fazla ayrılacağımı sanmıyorum. Şimdi o pişene kadar biraz daha toplayayım. Oo, maden bulduk, güzel. Ama iskelet var. Şöyle uzaktan vurabilir miyim? Oo, yok. Şöyle bir kılıç yapma zamanı gelmiş artık arkadaşlar. Bir de meşale yapayım. Tamamdır.
Şimdi metal bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz metal madeni orta düzey bir item ve çok işe yarıyor başlangıçta. O son anda. Evet arkadaşlar, ilk metali buldum. Güzel. Tamam. Arkadaşlar şimdilik bu kadar metal yeter. Bu yakında gördüklerimi toplayıp çıkacağım yukarıya. Çok fazla şimdilik toplamaya gerek yok. İleriki zamanlarda toplayabilirim. Arkadaşlar bu kanalımın ilk videosu. Kanalımı daha yeni açtım. Umarım beğenirsiniz. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ah be. Ee, neredeydim ben? Bulacağım arkadaşlar orayı. Bulamazsam mecburen sıfırdan başlamak zorundayım. Ama başka yerden spawnlandım. Tamam. Aa arkadaşlar buldum. Buldum sayılır. Ben hemen oraya gidip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşyalarımı buldum ama yanımda Enderman var. Çabucak yukarı çıkmam lazım. Bakın şurada. Biraz bulamam diye kasılmıştım ama. Oo, gene öleceğim galiba.
Şöyle arkadaşlar. Ee, yemek yiyeyim. Canımı toplayayım, öyle çıkayım. Arkadaşlar şimdi şu balıkla ekmeği nereden buldum diyebil-, diyebilirsiniz. Ee, dolaşırken burayı ararken sandık buldum. Ondan çıktı. Evet. Şimdi güvendeyiz arkadaşlar. Biraz daha maden toplayıp taş falan yukarı çıkayım. Ama taş kazma falan gitmiş. Olsun, önemli değil. Metaller duruyor mu? Duruyor. Güzel. Tamam, şimdi yukarı çıkabilirim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Ha, burada varmış. Creeper patladı az önce arkadaşlar burada. Ha, bitti. Zombi var. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkabilirim yukarıya. O bir tane daha var. Neyse. Onunla uğraşmayacağım. Hayır. Neyse arkadaşlar, ben hemen bulup geliyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, sonunda almayı başardım eşyalarımı. Bayağı bir şey kaybettim arkadaşlar. Ee, şimdi tekrardan bir taş kazma yapıp biraz taş kasıp evimi yapmaya başlayacağım. Gece de oldu arkadaşlar.
Ha, şeyleri koyayım arkadaşlar şeye, fırına. Metalleri pişsinler onlar. Arkadaşlar küçük ve sade bir ev yapacağım. O yüzden altmış dört taş benim için e, yeter de artar. Yetmezse biraz daha toplarım. Ama yeteceğini tahmin ediyorum. Ve altmış dört tam. Güzel metallerim de olmuş. O küreğim de gitmiş arkadaşlar. Bir tane kürek yapayım hemen hızlıca. Aa, buradaymış. Yeni gördüm. Kusura bakmayın. Neyse, yaptım artık. Evet arkadaşlar, buraya çok da uzak olmasını istemiyorum. Hızlıca şunları alayım. Artık metalli, metalleri de evde pişiririm arkadaşlar. Ya da pişsin şey bitene kadar. Kömür bitene kadar. Burası iyi. Güzel. Yani başlıyorum arkadaşlar. Küçük bir ev. Ah. İskelet git buradan. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi zıplayıp vurursanız daha sert vuruyorsunuz. altıya beşlik bir ev yapacağım arkadaşlar. Girişi şuradan olacak.
Evet, biraz daha lazım arkadaşlar. Ama hemen hemen yetti sayılır. Şuradan toplayayım hemen birazcık. Ee, arkadaşlar tam sabah olunca siz eğer örümceklere vurmazsanız örümcekler de size vurmuyorlar. Tamam, yirmi tane yeter arkadaşlar, zaten gördüğünüz az gerekiyordu. Ee, evet arkadaşlar, bu kadar yeter. Bir çatısı kaldı. Çatısını da şöyle. Tamam. Az kaldı arkadaşlar. Zeminde tahta yapacağım. Arkadaşlar biliyorum güzel bir ev değil ama başlangıç için ideal bir ev olduğunu düşünüyorum. Daha sonra daha çok malzeme toplayınca büyük, daha büyük ve daha güzel bir ev yaparız. Fırını orada bırakmışım arkadaşlar. Hemen alıp geliyorum. Tamamdır. Or orayla çok da fazla bir işim kalmadı artık. Tek maden için giderim. Tamam. Güzel. Şimdi yeri kazmaya başlayayım.
Evet arkadaşlar. Son olarak kapı da yaptık mı? Tamamdır. Evet arkadaşlar. Ha bir de unutmadan sandık da yapayım. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi basit bir ev yapmak yeterli olacaktır. Ben şuralara da tahta koyayım. Güzel gözüksün. Evet. Tamamdır arkadaşlar. Daha bir saniye. Aa, bizde bir tane daha sandık varmış. Onu da şöyle önüne koyayım arkadaşlar. Olmuyor. Aa, doğru hatırladım. Önüne koyulmuyordu galiba. Aynen. Sonra şurayı şimdilik şöyle kapatayım arkadaşlar. Şöyle alttaki odunlara ihtiyacım var. Şöyle. Tamamdır. Buraya blokları koyacağım arkadaşlar. Buraya da madenleri ve diğer itemları koyacağım. Sonra düzenleme yaparım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.